Ve Türkiye'ye yeni gelmiş bir bilgisayar benimle kutusundan çıkartacağımız ürün Lenovo LOQ Intel ekran kartlı modeli. İçinde Intel Arc beş yüz otuz M var. Zaten fiyat performansıyla öne çıkıyordu. Bir de Intel'in de fiyat performansı ekran kartıyla bakalım bu cihaz nasıl olmuş. Şu anda yeni, Türkiye'de ilk diyebiliriz. Kutusunu açalım. Bu bilgisayar teknoloji basınından daha birçok kişiye gidecektir. Kutuyu ne kadar güzel açarsak diğer videoları da o kadar güzel çıkacaktır. Adaptör yüz yetmiş wattlık Lenovo adaptörümüz. Garanti belgesi. Şimdi şöyle, büyük bir ihtimalle siz aldığınızda ürün kutu içeriği farklı olabilir. Ama içinden bilgisayar ve adaptörünün çıkacağını söyleyebilirim. Bunlar genelde satılmadan önceki ürünler olduğu için o sırada kutuyu düzgün açayım demişimdir. Parçaladım. Güzel duruyor. Çok hızlı bir şekilde şunu söyleyeceğim. Etraf biraz fazla karardı, farkındayım. Ee, onun dışında şu oyuncu bilgisayarlarında tak unut portlarının arkaya konmasına bayılıyorum. Gösterebiliyorumdur inşallah. Şu atıyorum şarj girişi arkada olsun, elimin altında olmasın diyorsun. Tık. Ethernet arkada. Ekrana bağladın arkada. Laptopun yanlarında gereksiz kablo karmaşasına gerek yok. Burada yine fiziksel kamera tuşumuzu gördüm. Ve şöyle uh, tertemiz. Çok da detay vermeye gerek yok. LOQ'ların klasik modeline benziyor ilk etapta. Onu göstermek istiyorum. Şurada minnacık bir etiket var. Ve etiket çıktı. Şöyle genel olarak laptopu size gösterirken içinde Intel i beş on iki bin dört yüz elli H X işlemci var. Ekran kartı tarafında ise dediğim gibi Intel Arc A beş yüz otuz M var. Bakalım testlerde nasıl sonuç verecek. Şimdi bir canlandırırız zaten. on altı gigabayt RAM var ve beş yüz on iki gigabayt da hafızası var. Güç bastım. BIOS bizi karşıladı. <laughs> Çok merak ediyorum Intel Arc'lı laptopu. Ekran kartı tarafında Intel'de yüklenmeye devam ediyor. Ben durup durup kaldırıp size bunu gösteriyorum ama belki tepeye bir kamera koysam daha iyi olacaktır. Evet, şu anda diyor ki ben yokum. Hızlıdan bir internet bağlayıp Windows kurarım. Tabii bunların hepsi inceleme videosunda kalacak. Bu gördüğünüz ekranda on beş nokta altı inç Full H D. Böyle bir notlarıma da baktım bir yandan bir eksiğim var mı diye. Ee, genelde bu tür kutu açılışlarında çok <laughs> heyecanlandığım için unutuyorum. Olsun, inceleme videosunda detaylı bir şekilde değineceğim. Şimdi buradaki önemli nokta Lenovo LOQ serisinin fiyat performans canavarı olması. Bununla birlikte Intel Arc'la işin içine girdiği zaman büyük ihtimalle fiyatlar harika olacaktır. Ben yine ilk yoruma ve açıklamaya Ürünün güncel fiyatını bakabileceğiniz linki bırakacağım. Çok kampanya oluyor. Burada kesinlikle şu fiyat dediğim zaman yanlış çıkabiliyorum. Çünkü satın alımlarda çok rekabetçi bir cihaz olacağına inanıyorum. <laughs> Zaten o yüzden şu anda bu kutuyu birlikte açmak istedim. Sizin de merak ettikleriniz vardır illaki. Neleri merak ediyorsunuz? Türkiye'de bir ilk olmuş olabilir. Belki Türkiye'de ilk başta bile atabilirim. Hani sırf dikkatinizi çeksin de böyle bir cihaz, böyle bir gelişme yaşandığı için. Buradan Lenovo'ya da çok teşekkür ediyorum. Hem ürünü bana temin ettikleri için hem de bu kadar hızlı adapte oldukları için. Teknoloji biliyorsunuz ki gelişiyor. Burada gördüğünüz bilgisayar için dört bin seksen vardı. Ne oldu? T I'yi geldi. Şimdi bu alınmaz mı oldu? Hayır, tabii ki alınır oldu. Bununla da ilgili çok söylemek istediğim bir şey var. Onu o bilgisayara bırakayım. Güncel ve trendleri takip etmek her zaman da iyi oluyor. Özellikle Türkiye'ye yaptıkları yatırımlar için kendilerine buradan çok teşekkür ediyorum. Bu bilgisayarla ilgili LOQ on beş ile ilgili merak ettiklerinizi tam adını dahi bilmiyorum. Açıklamaya bir yere, videonun burasında bir yere de yazabilirim. Şimdi burada tek tek okuyup orada da şirket bilgileri var, yanlışlıkla vermeyelim. Luna Gri'ymiş rengi. Onu da öğrenmiş oldum. Ee, on beş I A X dokuz I, tabi harfler büyük yazılı bir şekilde. Bu modelle de ilgili gidip bakabilirsiniz. Kendisi çok yeni bir cihaz. Hangi oyunları merak ediyorsunuz? Gelmek istediğim konu buydu. Hangi oyunlardaki F P S değerlerini merak ediyorsunuz? Dediğim gibi ben önceden Intel Arc'lı bir bilgisayar kullandım. Masaüstüydü kendisi, bu kadar bir ekran kartıydı. Tam bir ba-, balık boyunda. Bütün ekran kartları öyle. Direkt yarım kola kadar giden otuz kırk santimlik kartlar da var tabi. Ayrı konu. Şöyle, o zaman çok yeniydi. Belli başlı sıkıntılar vardı ama benim test ettiğim dönemde bile üç defa güncelleme geldi. Her gün daha iyiye gitti. O günden beri de her gün daha iyiye gittiğini duyuyorum. Şimdi de mobilini test etme fırsatım olacak. Merak ettiklerinizi yorumlara yazın. Bilgisayarlarda günlük storylerimi de beni Instagram'dan takip ederek ulaşabilirsiniz. Bununla neler yapıyorum? Ben alıp tatile bile gidebilirim yani. Hani sonuçta kendisi oyun bilgisayarı. Tabii ki de video kurgu, her şey devam. Ne olacak? Excel'e de bakamayacak mıyız? Teşekkür ediyorum. Belki kapağını kapatmasam daha iyi <laughs> olurdu. Ee, inceleme videosu için de kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bunda incelemesi gelecek böyle bir bal petekli tasarımıyla.